Herkese merhaba, ben ForexForum T R'den Hakan Arbeloğlu. E, haftanın ilk gününde günün sonuna yaklaşırken, hatta günün sonunu görmüşken e, Euro dolar paritesinin bir son durum analizini yapalım istedim. Ve e, yarını, hatta bu haftayı bir değerlendirelim. E, dilerseniz şimdi sizin için öncelikle bir e, geçen haftaki e, açıklanan verileri bir analiz edelim, bir temel analize bakalım. Şekilde gördüğünüz üzere bir tablo hazırladım. Bu tabloda gayet açık bir şekilde Amerika'dan gelen verilerin Avrupa bölgesine göre daha pozitif, daha olumlu olduğunu görüyoruz. Baktığımızda burada çekirdek perakende satışlar verisi, inşaat izinleri, konut başlangıçları verileri göze çarpıyor. İşsizlik haklarından yararlanma özellikle. Bunlar göze çarpıyor ve bunlar pozitif, gayet iyi gelmişler. Konut başlangıcı verisi, konut başlangıçları verisi e, bu inşaat şey, binaların e, yapımına, e, izin alınan binaların yapımına başlandığını gösteren e, bir veri, e, ne kadar başlanıldığını gösteren bir veri. Bu ileride e, ev satışlarına yansıyacaktır. Çünkü yapılan evin satılması gerekiyor. Ve ev satışları şu şekilde ekonomi için önemlidir. E, satılan eve satan, satın alan kişi dayanıklı ev aletleri, dayanıklı maz, ev eşyalarıyla, ürünlerle o evi dolduracaktır. Dolayısıyla ekonomiye bir hareketlilik kazandıracaktır. Bu anlamda çok önemli bir veridir. Bu, bu da gayri safi yurt içi hasılayı perakende satışlar verisi gibi etkileyen bir veridir. Ve Avrupa'ya baktığımızda gayri safi yurt içi hasılanın bir önceki dönem, bir önceki açıklanan veriye göre ciddi anlamda düşük geldiğini görüyoruz. E, bu da olumsuz yansımıştı. Bu tablo zaten doların ateşinin nereden kaynaklandığını gösteren bir tablo. E, şimdi bu haftaya bakalım. Zaten bugün pek bir veri açıklanmadı. Önemli bir veri yoktu. Dolayısıyla parite biraz hareketsizdi. Euro dolar paritesi. Fakat yarın önemli veriler var ve paritede sert hareketler bekleyebiliriz. Özellikle mevcut ev satışları verisi. E, mevcut ev satışları verisine beklentim e, bir önceki veriyi aşacağı yönünde. Ama bu bir ihtimal. Çünkü e, konut satış, e, konut başlangıçlarında bir artış var. İstihdam düzelmiş durumda. E, işsizlik azalmış durumda. E, üretici fiyatları, yani fiyat, fiyatlarda çok ciddi bir artış yok. Dolayısıyla ev satışlarında bir artış yaşanabilir. Şimdi zaten artış ve azalış durumlarında yarın veya hafta içerisinde paritenin nasıl olacağına bir göz atalım. Aynı zamanda yirmi dört Kasım Şükran Günü, Şükran günü dolayısıyla paritede, euro dolar paritesinde bir hareketsizlik olabilir. İstiyorum. Burada iki noktaya, iki çizgiye dikkatinizi çekmek istiyorum. İki seviyeye. Burada bir sıfır yedi, bir sıfır sekizlere yakın nokta olan bir nokta. Bir de bir sıfır beş beş yüz noktası. Burada parite zorlanmış. Geçmişe göre zorlanmış. Bu seviyeleri kırması durumunda yaptığı harekette kesinlikle parite de devam edecektir. Bugün zaten toparlanma hareketi, bir to-, bu hafta bir toparlanma süreci yaşanılabileceğini R S I da söylüyor. R S I gördüğünüz gibi yatay bir hareket, yatay seyirde şu an ve kafasını biraz daha kaldırması durumunda bir sıfır yedilere, bir sıfır sekizlere kadar yolunu devam ettirebilir. Bunu A D X, yani hacim verisinin ortalaması, mavi çizgi bize bunu gösteriyor. Bu çizginin yirmili seviyelerden otuzlu seviyelere gitmesi bir olası. Ee, şimdi bir de bunu günlük grafikte görelim. Grafiği açtığımızda e, mevcut ev satışları verisinin yarın olumlu gelmesi durumunda parite kesinlikle bir sıfır beşleri test edecektir. Ee, e, yarın yine bir düzeltme hareketiyle başlayabiliriz. Yani hatta şu an bir düzeltme hareketiyle başlayabiliriz. Ee, bu düzeltme hareketi e, dediğimiz gibi bir sıfır yedilere, bir sıfır sekizlere doğru gidebilir. Çünkü günlük grafikte R S I otuzuncu seviyenin altında kafasını yukarı kaldırmış durumda. Ve A D X hacim de e, kırklı seviyelerden yetmişli seviyelere kadar yolu var bu hacmin. Yani bu hacmin devam etmesi e, hareketin devamlılığını, güçlülüğünü bize göstere-, gösterir. Ve bu yüzden bu, e, aşamaları, bu seviyelere dikkat etmek gerekiyor. Zaten ortalamanın da bayağı bir uzağında parite fiyat olarak e, her zaman ortalamaya gelme eğilimindedir. Zaten bu yıllardır bilinen bir şey. Zaten burada da parite illaki bir noktada ortalamayla birleşecektir. Zaten düzeltme hareketi olması gerekiyor. Hatta şöyle bir yorum da getirebiliriz. Yani e, endeksini açtığımızda, baktığımızda dolar endeksinde bir geri çekilme var. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Herkes e, dolara yüklendi.
Euro dolar paritesinin, yani Euro'nun değerini azalttı. E, herkes Euro'dan çıktı, dolara girdi. Fakat artık e, parite çok e, düştüğü için insanlar dolardan çıkıp Euro'ya girmek isteyecektir ve dolayısıyla bu alıcılar pariteyi birazcık yukarı doğru çekecektir. Fakat e, bu e, şu şekilde, hani bunu biraz iktisadi anlama yoralım. E, bu alıcıların güçlü olmamasının sebebi Amerika'daki ekonominin hareketliliği, güçlülüğü dolara olan ihtiyacı arttırıyor. Dolar, dolara olan talep artarsa dolar değerlenir. O yüzden alıcılar pek güçlü değil. Ve burada alış yönünde bir düzeltme hareketi bekleyebiliriz ama uzun vadede yine satış yönüne bakmamız gerekecek tabii ki de. Zaten R S I aşağı doğru indirmiş, yetmişli seviyelerin üstünde ve bir aşağı. Benim analizlerim bu kadar. Görüşlerinizle, fikirlerinizle katkı sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.